Bir de bu Winter Soldier'ın her seferinde nasıl beynine format atıyorlar da bu adam tekrardan yok edici katil olarak göreve başlıyor. Hızlıca buna bakalım. Aslında şaşırmazsınız ama zamanında C I A tarafından yapılmış deneyler var. E, M K Ultra diye bir deney var. Bunun daha detaylı versiyonunu YouTube'da arayıp çok rahat bulabilirsiniz. Bu M K Ultra deneylerinde deneklere efendime söyleyeyim L S D olsun, çeşitli elektroşok yöntemleri olsun, beynine çeşitli bölgelere uyaran vermek veya beyninde çeşitli bölgelerle uyarım, oynamak olsun. Hannibalvari hareketler yani. Ee, çeşitli travma sonrası stres bozuklukları yaşatıp bu insanlara belli başlı şartlanmışlıklar, koşullandırılmışlıklar falan filan kazandırmak olsun. Neyse işte böyle deneyler yapıldı. Fakat bunların sonucunda şunu öğrendik ki bir insanın hafızasını gerçekten tam anlamıyla ne silebiliyoruz ne de bir insanı tam anlamıyla böyle kontrol edilebilir bir kukla haline getirebiliyoruz. Peki burada bizi engelleyen şeyler ne? Karşınızdaki insanların hafızasını yüzde yüz oranında silemiyoruz. Yani kişiler hafızalarını, geçmişlerini kaybetseler bile çoğunlukla belli başlı karakter özelliklerini taşıyorlar. Aynı zamanda doğup büyüdüğünüz ortamdaki çevresel etkenler ve sizin kendinize nasıl davrandığınız da bu tip şeyleri etkiliyor. O yüzden bir insanı alıp hafızasını silseniz bile, yani geçmiş anılarını yok etseniz bile çoğunlukla karakteri değişmiyor. Karakterini değiştirmek için yapmanız gereken şey o kişinin beyninde bir delik açmak.